Hepinize merhaba dostlar, ben Batu. Bugün GTA 5'teyiz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber GTA 5'te araba alıp araba modifiyeleyeceğiz. Canım sıkıldı, kanal videosu bırakmayayım dedim. Bugün tek başımayım, aynı hayatta olduğu gibi. Neyse. Evet, bugün bu arada videoyu gece çekiyorum arkadaşlar. Bu yüzden biraz çok yani çok şey yapamazsam kusura bakmayın. Saat şu anda 3:38 falan aynen. Gece çekiyorum. Çok bağıramayabilirim. Bilginiz olsun. Evet, bugün Michael'layız. Michael'la beraber bu bölümde bir tane araba alıp onu en güzel şekilde modifiye edeceğiz. Eğer beğenirseniz de bunu bir seri haline getirir. Bütün karakterler üzerinden de yaparız. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. İki adam. Atlayın serisi var. Crysis 2 Remastered. Onu da izleyin. Emran'ın serisi de aynı şekilde Crysis 1. Diyorum, bütün duyuruları yaptığıma göre ben artık başlıyorum baba. Sizi çok da sıkmadan geçelim. Şimdi Kardo sen evindeymişsin zaten. Biz seninle bir çıkalım. Şimdi baba. Oh, dur bir abdest mi? Gusül mü alsaydık? Neyse ya, boş verin. Boş verin. Michael'ın gusülle işi olmaz şimdi. Aslında şurada şöyle var ya, bir şöyle. Oh. Oh. Faturası zaten zengin olduğumuz için bedava diyorum ben. Şurası Senis'e gidiyor değil mi? Aynen. Şuradan gideceğiz kardeşim. Kardeşim helikopter. Pap pap. Şuradan koş baba. Normal insanlar tabii ki de böyle olmaz.
Hi.
Merhaba oğlum. Bizim şey mi? Jimmy miydi o? Kimdi bilmiyorum. Neyse. Şuradan hemen bir üstümüze de bir hemen bir ayar verelim arkadaşlar.
I'm still alive, in case you're wondering.
Aynen kardeşim, Aras Kargo. Adam eve geldi. Hiç umursayan yok. Sanki eşek başı. Michael çok saldın ipleri oğlum. Çok saldı adam oğlum bu ipleri. Çok saldı be oğlum. Çok saldım be oğlum. Hiç yakıştıramadım sana yani. Sen gibi adama hiç yakıştıramadım. Şimdi bugün güzel bir gün. O yüzden biraz klasik giyinmemelisin Michael'cığım. Şuradan ben bir bakmak istiyorum. Bak bugün özel bir gün Michael'cığım. Şöyle giyinebilirsin. Hepimiz için daha şey olur. Yazık bu adamı da var ya. Yok karısı mı boynuzlamadı. Kızı kötü filmlerde mi oynamadı. Oğlu jet skileri mi çaldırmadı. Milyon tane şey oldu. Yazık ama. Neyse. Gidelim. Bunun garajda arabası var mıydı? Varmış da. Kendi arabasıyla gidelim. Yazık lan Michael. Acıyorum sana. Neyse. Şimdi millet trafikte güzel bir araç bulup. Evet. Gidelim.
Radyomuz zaten sesler kapalı da ben yine de kapatayım. Şimdi öncelikle trafikten güzel bir araç buluyoruz. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim. Benim bilgim birazcık yok. Yani araçlarla pek aram iyi değildir. Hani araç sektörünün içinde olan bir insanım. Onu da ileriki videolarda anlatırım belki. Araçlarla aslında aram iyidir. Ama hani öyle tam model marka bilmem arkadaşlar. Bundan dolayı bir şeylerde yanlışlık yaparsam ya da söylemezsem lütfen beni linçlemeyin diyorum. Arkadaşlar şimdi. Öncelikle benim aklımda şöyle bir fikir var aslında. Şöyle güzel modern bir araba alıp mı editlemek diyorum. Modifiyelemek yoksa böyle hani boktan bir arabayı alıp onu baştan mı yapmak falan. Ona bakacağız. Şimdi trafikte gezerken ananı seni süreceğin sorun bende biliyorum. Hiçbir kurala uymayan benim. Şöyle şurada bir yere bir sağa çekip tamam mı? Trafiği bir kolaçan etmek istiyorum. Of. Evet, erkek adam sağa böyle çeker arkadaşlar bu arada. Yani böyle sağa çekmeyene de erkek demesin kendine. Şimdi babacım sana uygun bu bölümlük şöyle modifiye edebileceğim, Türkçe hocama selamlar. Neyse. Evet arkadaşlar hemen modifiyeleyebileceğimiz bir araç aramaktayım şu an. Bu arada videoya çok müzik koymayacağım arkadaşlar. Biraz da beni dinleyeceksiniz. Çünkü edit konusunda çok iyi bir durumda değiliz. Editler konusunda, müzik bulma konusunda telif yiyip duruyoruz.
I'm gonna be using your car.
Ben bunu aldım ama şu kırmızıyı alacağım ya. Dur dur. Dur şu kırmızı ilgimi çekti. Gel babana. O kadar iyi bir araba olmasa da arkadaşlar bu seride hemen hemen çoğu arabayı modifiye edeceğiz yani.
Hey there, how you doing?
Ya amacımız şey, anladınız mı? Değişik bir şeyler çıkarmak. İlgimi çekti. Bunu modifiye edelim baba. Modifiye. Helelele. Helelele. Çaktırmayın. Yolda beğenmezsek değiştiririz. Şimdi yolda beğenmezsek değiştiririz babacım. Evet, bize en yakını seçtim sayılır. Bir şey diyeyim, bu araba modifiyelenir bu arada bak. Güzel bağırıyor. Umarım sesler iyi geliyordur. Şöyle yine tabii trafikte gözüme bir şey kestirirsem alırım diyeceğim. Beyaz yok ya. Şunu mu modifiye etsek lan? Şuna ne diyorsunuz bu arada? He. Yok ya, boş verin. Tamam, bu bölümde bu arabayı modifiye edelim. Boş verin, tamam. Eğer izlenmeler ve like'lar güzel gelirse serinin devamı çekerim. Maksat bir şeyler yerken izlerken falan, hani yerken içerken falan ses olsun dinleyin. Çünkü ben genelde YouTube'dan bir video açıp dinliyorum yani. Yani. Oğlum şunu mu modifiye edecekler? Bak ben şu arabaları oyunda çok görüyorum lan. Ama çok iyi bir şey çıkmaz ondan ya. Gerçi belli de olmaz da. Neyse boş verin, biz altımızdakinden şaşmayalım. Oğlum oyun o kadar kafa karıştırıcı ki her an bir şeye kayacağım diye korkuyorum ama dikkat dağınıklığı yaratıyor bu oyun bende. Neyse.
Batu'dan güzel geçişler. Şunlar ne? Neyse tamam. Bu arada GTA Online serilerimizi de lütfen biraz beğenelim. Şu siyah mı alsaydım? Oğlum bak çok dikkat dağıtıyor. Şu sarıyı mı alsam lan? Sarı mı? Nasıl bir renk oğlum öyle? Ya neyse şaşma ya, yürü ya. Crysis diyorum. GTA Online Play'da <coughs> neyse konuşamadım.
What, you don't see me driving?
Anladınız siz işte, o seriyi de beğenin. Devam ediyoruz. Bas gaza al sana 14. Bu arada 10 Şubat'a geçtim. Arkadaşlar bu yılda sevgilisiz girenler yorumlarda kendini belli edebilir. Oğlum şunu mu alsam lan? Oğlum bak yapma ya. Onu alacağım ya. Gel lan gel, hadi gel. Hadi bu bölümde seni modifiye edelim gel.
Holy marbles!
Şu beyazı falan boş verin arkadaşlar. Şöyle bir eski tip araba modifiye edelim ben böyle.
Pick out What the fuck, dude?
Minibüs tarzı, anladınız mı? Anlatabiliyor muyum? Sanki tabakhaneye bok yetiştiriyormuş gibi. Tamam siktirin gidin, tövbe yarabbim, sövmeyeceğim bu videoda. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun da yani motoru nasıl bir motoru var anlamadım. Gırr gırr gidiyor. Gırr gırr pav yani. Bak en son ne diyordum onu bile unuttum ya.
You fucking idiot!
Yani o kadar dikkat dağıtıcı bir oyun ki arkadaşlar. En son ne dediğimi bile unutturuyor bana. Ha, ne diyordum? 14 Şubat'ta sevgilisiz girenler. Neyse arkadaşlar üzülmeyin. Elbet bir gün sizin de olur. <laughs> Yani sanki benim varmış gibi söyledim ya. Sizin de olur. Sus artık değil mi? Geldik. Selamünaleyküm kardeş. Şimdi. Babacım. Aç kapıyı gardiyan. Sevdiklerim yok burada. Sesimin muhteşem berraklığıyla kulaklarınızı sağır ettiğim için kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar benim İngilizcem de çok iyi olmadığı için çaktırmayın. Her şeyi tamamen doğaçlama yapacağız, tamam mı? Öncelikle tamir yapalım.
There you go, all fixed.
Ondan sonra şu adını bilmediğim zırh mıdır nedir ver bundan. Tamam mı? Ondan sonra bu ne babacım? Ne bu? Arabanın üzerine ekstra ne ekliyorsun sen? Gel bakayım. Şöyle gel. Ekstra çıkıntı ekliyor. Arka sokaklar ekip minibüsü yapalım mı? Ne diyorsunuz? Ha, arkayı kapatabiliyor. Bakın şöyle. Hani anladınız mı? İş arabası gibi tarzı filan falan falan da. Ben bunu öyle bir araba yapmayacağım. Daha çok ben şöyle arka sokaklar ekip minibüsü yapacağım. Böyle düşündüm. Evet. Tamam bak bundan 10 numara ekip minibüsü olur. Şimdi izleyin bakın bakın. Ekip minibüsü yapacağım. Durun. Bu neymiş kardeşim? Kardeşim. Dur bakayım kardeşim. Bu vallahi umarım motorla ilgili bir şeydir. Yine İngilizce sıfır arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama geliştireceğim. Durun siz durun. Oynaya oynaya gelecek. Şimdi. Bu ne babacım? Öne şey mi ekliyorsun sen? Ne ekliyorsun bu ne? Alt şey ekliyor arkadaşlar. Ne diyordu ona ya? Unuttum işte ondan. Şimdi bu tarz bir arabaya nasıl gider bak. Bak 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 bak. Gel gel yümüne gel, dur bakayım. Ya şundan ver ya, tamam.
Bir şeye benzeyecek, durun. Durun, daha en başındayız, durun. Bu ne ekliyor? Yine hiçbir fikrim yok ama. Motor. Motormuş baba, motormuş bu. Tamam, motoru güçlendirdik. Bu ne babacığım? Ver babacığım, bu ne? He, arkaya şey, egzoz. Ver baba, yapıştır egzozu.
You'll really notice the difference with that.
Tamam, 10 numara. Gel babacığım, bu ne? He, ön şey. Yok, bunu elleme. İstemem. Bunu elleme. Evet, neymiş bu? Sanırım renk. Emin de değilim. Kornaymış. Polis kornası tarzı bir şey yapıştır.
Gotta let them know you're coming, right?
Tamam mı? Gel babacığım, bu ne? Renk sanırım. Yine mi değil? Yok değil. Farlar, farlar. Xenon iyidir, yapıştır. Alta ışığa gerek yok. Yani değil mi? Yok yok, gerek yok. Geç burayı, hiç düşünmeden geç babacığım, geç. Plaka. Baba siyah plaka. Tamam mı? Bak bak şimdi, bak bak bak. İzle izle izle. Şimdi renk sanırım artık renk yani, aynen. Sonunda. Sonunda renk. Şimdi. Babacım siyah mafya arabası gibi bir şey yapmayacağım. Organ mafyası gibi hissetmek istemiyorum, tamam mı? Arka sokaklar beyazı. Ekip minibüsü beyazı bulacağım size şimdi. Minibüs beyazı baba. Okul servisi. Okul yalnız. Konyalıyız baba, ne bekliyorsun? Şimdi. Gel babacım. Güzel bir renk ver bana. Güzel bir renk. Beyaz yok mu ya? Düz, düz beyaz. Tam istediğim beyazdan yok anasını. Heh. Heh. Ya şu tarz ya şu. Ya şu ya şu. Ver parlak ver. Ver parlak ver. Parlak ver ver. Tamam. İkinci renk. Dur. Dur bekle. Bekle. Dur dur. Bekle. İkinci renk yine şuradan vereceğiz onu da. Aynen. Onu da beyaz istiyoruz babacığım. Parlayan o adı her ne şeyse. Ondan vereceksin. Bu muydu lan? Oğlum bak. Bak beni delilendirmeyin. O değilse sıçarız. Bekleyin. Hallediyorum. Bakacağım. Sanki o değil gibi ama. Sanki hatta renk tonu bile aynı değil oğlum lan. Dur lan. Ya neyse dur. Dur dur. Çık çık tamam. Bir dakika. Bir dakika. Sakin. Come on. Come on man. Her şey kontrolüm altında. Herkes rahatta kalsın. Halledeceğim. Yok tamam ya tamam o. Sırıttı mı ne? Sırıtma lan. Tamam tamam tamam. Okey okey. Okey. Okey okey dostlar şimdi.
Şimdi bu ne babacığım? Ne ekliyorsun sen? Cam filmi. Yok. İçeriye bir şey ekliyor. O ne lan? Vallahi bir şey ekliyor da. Adını tam bilemedim. Şu içeriye şey ekliyor herhalde ya. Tamam eklesin. Ne oldu? Perde mi o? Bir şey ekliyor işte. Ekle. Tamam ekle. Michael'ın paranın içinden biraz geçiyoruz ama. He, basıklık dur şimdi. Basıklık ne durumda olmalı babacığım? Bence var ya. Şöyle iyi bak. Çok da gerçi
That's it. Never forget about your suspension.
yükselt ya, yükselt. Yükselt, yükselt. Tamam. Ahmet de ofa bas kardeşim. Şimdi bu neci? Bu neci? Neci bu? Neci bu? Bu neci bu? Hiç anlamadım. Ne ekliyorsun sen? Valla arkadaşlar dediğim gibi İngilizce sıfır olunca böyle oluyor. Okuyun arkadaşlar, adam olun, benim gibi böyle olmayın. Şimdi arkadaşlar onu da koyduk. Artık bu arabaya bayağı bir valla paraya fiyat hiç bakmıyorum. Bu ne lan? Valla koy koy.
That's a boost and a half. I'm not kidding.
O motorla ilgili bir şeydi sanıyorum. Nitro mitro bir şeydir. Nitro yalnız. Bu lastik. Lastikleri ellemeli miyim? Bu cümle biraz sıkıntı oldu. Ellemeli miyim derken değiştirmeli miyim anlamındaki ellemeli miyim? Gir bakayım. Bu ne? Gir bakayım. Bu ne? Vallahi anlamadım. Neyse lastikleri ellemeye gerek yok. Beyaz yapmak isterdim ama yapmayacağım. İstemiyorum. Canım çekmedi. Film. Şimdi bak çok bu GTA oyununda şöyle full yapınca oyuncak arabaya dönüyor. Ama Arka Sokaklar ekip minibüsü de bayağı benziyor yalnız ha. Tamam dur şimdi. Bir ton açık yapacaksın tamam mı? Ver babacım. Evet. Sonuna geldik şimdi. Elimden geldiğince bütün motor ayarlarını yaptım. Şu arkadaşı bir görelim. Evet, ilk videodan şöyle değişik bir bayağı bir masraf yaparak o gördüğünüz ilk baştaki şeyi arkadaşlar bu hale getirdik. Şimdi gördüğünüz gibi bu ekip minibüsü tarzı bir şey oldu arkadaşlar. Yaptık yani. Şöyle. Hatta aynen sesi bile öyle oldu yani. Ekip minibüsü tarzı bir şey yaptık şöyle. Bayağı da tatlı oldu bence. Böyle bir arabam olsun ister miydim? Vallahi isterdim. Şu eklediklerimiz şuymuş bu arada. Demir tarzı şu arkayla önün arasına böyle bir şey arka yalnız ekliyormuş. Koltuk rengini de muhtemelen seçtiriyordu. Ben orada görmedim. Neyse. Şöyle bir aracımız oldu arkadaşlar. Hemen ben bunu size şöyle hızını mızını da bir göstereyim. Bunu garaja atacağız bu arada. Şöyle görelim.
Evet arkadaşlar, ortaya böyle bir araç çıkardık. Hemen bunu gidelim babacığım, tamam mı bak. Garajımıza atalım baba. Garaj. Tamam mı bak. Bak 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 bak. Şimdi arabanın tabi birazcık içine geçeceğiz tabi. Yani çok da bir şey beklemeyin arkadaşlar. Eski tip bir araç. En fazla ne kadar ananı oluyorsa oldu işte. Arabayı biraz vurduk arkadaşlar ama şu şekilde hızını da göstereyim. Hop. Yoldan da şaşmayalım derken hop derken. Pardon beyefendi. Bu arada farlar xenon. Arabayı bir son halini size göstereceğim zaten ben de. İçinden geçtik zaten. Yorumlarda oylayabilirsiniz. Hani işte rezalet yaptın bu ne? Ya da kral oldu ama daha iyi olabilirdi falan. Bayağı da bir para harcadık şuna. Ananı avradı. Ya ne var ne? Ters şerit daldım belki. Belki kafam dalgın. Allah Allah. Neyse. Önü de gitti. <laughs> Neyse. Dönecektik. Dönüş kaçırdım. Yanında çizdirme. Olsun. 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 Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bunları görmediniz siz hiçbirini. Çoğu yeri kestim zaten. Şimdi hop. Acılı bir dönüş. Çok da acılı olmadı. Neyse. Hop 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 hop. Bas gaza bas gaza aşkım. Arkadaşlar bakın, hayatta her an her şeye hazırlıklı olun. Aynı benim bu mallığım gibi. Şuradan bir acılı dönüş daha. Tatlı dönüş de yapabilirsiniz bu arada. Ben acılı dönüş seviyorum falan diyorum. Batu'yla Mutfakta'nın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Baba baba. Yine de iyi oldu ha. Baksanıza şunun hızına. Bak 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 nasıl gidiyor. Bak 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 hop. Yine de yaptık bir şeyler şimdi. Siz de bizi küçümsemeyin yani arkadaşlar. İşte civata sanmayın yani. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum kardeşim? Elimden geldiğince güzel yapmaya çalıştım ya. Yani. Ha siz beğenirsiniz beğenmezsiniz bilmem. Ben yapıyorum. Maksat içerik çıksın ana. Anlıyorum. Anlıyorum kardeşim. Bu arada polis kornamız var. Aman Allah.
Oh, man!
Güzelim arabayla.
Ow! No way!
Lan dur. Sanki tabakhaneye bakacağım. Baban geldi, açıl. Evet. Şimdi ben şuradan bir çık gir yapayım arkadaşlar. Araba bir yenilensin. Bu arada şu arabaları da size göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, getirdik. Çok zor yollardan geldim buraya. Neyse. Şöyle sizlere göstereyim. Benim burada daha önce modifiyelemiş olduğum bir tane mavişim var. İsmi direkt Maviş. Çok güzel bir arabadır. Bu da Kayıp Balık Nemo'nun amcasının Şimşek McQueen'in torunu oluyor. Çaktırmayın, öyle garip grup bir araba. Ama güzel yani. Evet. Bugünkü modifiyelediğimiz araba buydu. Dediğim gibi çok böyle hani çok böyle çok güzel olsun işte ultra mega olsun diye çabalamadım ve hani öyle lüks bir araba almadım. Şöyle arka sokaklar ekip minibüsü tarzı bir şey oldu bu şöyle. Şu şekilde oldu. Bunun arkasında plakası yok muymuş ya? Ha var var, aşağıda. Yaptık ya oğlum. Nasıl yok? Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle içinde hemen size göstereyim. Xenon farları falan var. Şöyle bakın. İçi de bu şekilde oldu. Kornasında polis kornası yaptık. Bu şekilde arkadaşlar. Arabamız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şu diğer arabaları boş verin. Şu dışarı çıkalım şununla bir. Atladı çocuğum yine. Ahmet ofa bas kardeşim. Gidelim şurada. Allah'ım çıkışa bak. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Arabamız bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu seride böyle çok hani abartıya da kaçacağız tabi. Ama ben ilk bölümden şöyle ufak bir tarzı bir arabayla başladım. Bu arada arkada bir çatışma var. Neyse, bizi ilgilendirmez. Bu şekilde oldu araba. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken gayet keyif aldım. Bir dahaki bölüm için like atıp abone olmayı ve destek olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atın, abone olun. Bay bay.